Merhabalar onuncu sınıf arkadaşlarım, kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi birinci dönem birinci yazılı e, haftasında örnek sınav örneği videolarımız olacaktır. Tabii ki bir taneden fazla olacaktır. Bu video serisinden ilkini şu an beraber yapıyoruz. Arkadaşlar, Instagram İngilizce Kralı sayfamızda da e, sınavlarla, videolarla e, ve en son eğitimle ilgili, İngilizce ile ilgili haberlerle e, yanımızda olabilirsiniz takip ederek. Birinci soruda ne diyor? Read the sentences and complete the e, complete with the words below. Cümleleri okuyup aşağıdaki kelimelerle tamamlayın. There are three extra words. Üç tane fazladan kelime var. Hemen şimdi cümlelere bakalım. Mom gets angry with Paul because his room is always messy. Annesi Paul'a hep e, kızıyor çünkü odası her zaman dağınıktır. Messy, dağınık. İkinci cümle, I want to be a football player when I grow up. Büyüyünce e, futbol oyuncusu olmak istiyorum. Grow up yukarıda e, tabii ki bulabilirsem, evet, çizeceğim. Üç numara, Martin and Thomas are good friends. Martin ve Thomas iyi arkadaşlar. But they argue all the time. Ama her zaman e, tartışıyorlar. Argue tartışmak demek arkadaşlar. Bunu da çizmiş olduk. Dört numara peki ne diyor? What time does the train e, to Washington depart? E, Washington'a giden tren hangi saatte ayrılacak? beş numara, Harry works for W W F as a volunteer. Gönüllü olarak W W F için çalışıyor. He helps to save animals' natural habitats. Hayvanların doğal yaşam alanlarını korumaya yardım ediyor. Volunteer kelimesi kullandık. Little boy loves watching educational programs about stars and planets. Küçük Little Toby. Küçük Toby e, yıldızlar ve gezegenler hakkında eğitimsel programları izlemeyi seviyor. Educational. yedi numara, This year I'll stop going out every day and I'll focus on my studies. Bu yıl her gün dışarı çıkmayı bırakıp e, derslerime odaklanacağım. Focus, odaklanmak. sekiz numara, Martha loves acting, so she participates in the school plays every year. Martha rol yapmayı seviyor, oyun oynamayı seviyor. O yüzden her yıl okul e, oyunlarında, sahnelerinde katılıyor.
Participates katılmak demek. dokuz numara, this price includes the flights and all the museum tickets. Bu e, fiyat uçuşlar ve tüm müze biletlerine e, biletleri dahildir. Includes da, e, dahil olmak. on numara, this ring is valuable. It costs more than two thousand pounds. Bu yüz halka değerlidir. iki bin pound'dan daha fazla eder. Ee, valuable. Çizdik onda. on bir numara, Barbara kept me, e, me company until the bus arrived. Barbara otobüs gelene kadar benimle beraber oldu. Benimle durdu. Hani benimle bekledi. Company burada arkadaşlar şirket falan anlamında değil. Company eşlik etmek demek. Eşlik ediyorsanız birisine ona company ediyorsunuz. on iki numara, I have to hand in my project to history teacher before the deadline. Son tarihten önce e, ta, projemi e, tarih öğretmenine teslim etmeliyim. Hand in teslim etmek. Kalan kelimeler revise, necessary ve well organized kelimeleri arkadaşlar. Şimdi reading var. Reading'de ne diyor? Parantez içinde cümleler var, e, fiiller var. Onların gramere göre doğru e, halini kullanacağız tabii ki. Bir de e, geriye kalan kelimeler var. Baş harfleri verilmiş veya kelimenin bir parçası verilmiş. Biz anlama göre devamını tahmin etmeliyiz. Hello, my name is Adam. I'm from the U K and I live in Liverpool with my family. İsmini söylüyor. Sonra Büyük Britanya'da ailesiyle Liverpool'da yaşadığını söylüyor. I'm a high school student. Lise öğrencisiyim. My school is really cool because it is very well organized and there are great clubs there too. Okulum çok havalıdır çünkü çok iyi organize olunmuş bir okul ve harika kulüpler var orada ayrıca. My favorite school subject is math. Bakın bu kelimeler zaten o rengi daha e, koyu anlıyorsunuz. Bunlar boşluklar. E, ben sizler için doldurdum. Diyor ki favori okul dersim, yani okul konum matematiktir. We have a math lesson four times a week, but I like studying math in my free time too. Diyor ki haftada dört defa e, matematiğimiz var ama boş zamanlarımda da matematik çalışmayı severim.
This week I'm reading a book about how to solve difficult math problems. Bu hafta nasıl e, matematik problemleri çözmeyle ilgili olan bir kitap okuyorum. Arkadaşlar, bir şeyi e, bu bugünlerde, bu haftalar, hani bu hafta, bugünler içinde yapıyorsak, yani o an konuşma esnasında değil de şu, şu, şu ana yakın bir zaman e, yuvarlağının içinde yapıyorsak, mesela beş gün önceden diyelim ki bir roman başladık, okuyoruz, iki üç gün sonra da bitecek. Yani bugünün civarındaki günlerde bunu yapıyoruz. Orada present continuous yani I am reading kalıbı kullanabiliriz. Yani ille de o konuşma anında olması gerekmiyor. About okuduk. Also I am a member of the Math and Science Club at my school. Ayrıca matematik ve bilim kulübünün üyesiyim okulda. We meet every Monday and Wednesday and our club leader is great. Her pazartesi ve çarşamba görüşüyoruz ve e, kulüp liderimiz harikadır. Next month we are going to participate in a national math competition. Önümüzdeki ay ulusal matematik yarışmasına katılacağız. I'm sure our school will win. Şimdi geleceğe dahil e, da e, ne yapıyor? E, fikir beyan ediyor. Herhangi bir kanıt var mı bu fikirle ilgili? Yani elle tutulacak kanıt. Hayır, yok. Ama hani bir e, tahmin yürütüyor geleceğe dair. O yüzden will kullanıyoruz. Because everyone in the club is studying really hard this year. Çünkü kulüpteki herkes bu yıl gerçekten sıkı çalışıyor. İkinci paragrafa bakalım. Hi, I'm Mary and I come from the U S A. I live in San Francisco and I go to high school. I love my school because it has amazing teachers. This year we have a lot of different lessons, but my favorite one is history. Kendisini, şehrini, e, ülkesini tanıttıktan sonra diyor ki e, harika öğretmenler olduğu için okulumu çok seviyorum. Bu yıl farklı derslerimiz var ama tarih benim favorim. I like learning about ancient civilizations and older generations. Ben e, eski çağlardaki uygarlıklar ve daha eski, yani yaşlı nesiller hakkında öğrenmeyi seviyorum. This week we are studying ancient Rome. Bu hafta eski çağ Roma'yı okuduk.
I'm also a member of the environmental club. Ayrıca e, çevre kulübünün de, çevrecilik kulübünün de üyesiyim. We meet every Tuesday and we learn about the environment, do research and give presentations on environmental problems. Diyor ki her e, salı görüşüp doğa hak, yani çevre hakkında bir şeyler öğreniyoruz. Araştırma yapıyoruz ve e, çevresel sorunlar hakkında sorunlar hakkında e, sunum yapıyoruz. Next month we are going to organize an environment day at school and we are also going to clean up our neighborhood. Önümüzdeki ay e, okulda çevre günü düzenleyeceğiz. Hani planlı gelecek olduğu için are going to organize kullanmış. Ve ayrıca da çevremizi temizleyeceğiz. I'm sure it will be a great, it will be great fun. Eminim ki çok eğlenceli olacaktır. Bunların da doğru şeklini yazdık iki paragraftaki boşlukları. Koyu renkler boşluktu arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Şimdi o, e, diğer kısımda diyor ki read the text and answer the questions with long forms. Metni okuyup sorulara uzun e, şekilde cevap veriniz. Bir numara, does Adam like particip- practicing his favorite subject both at school and at home? Diyor ki Adam favori dersini hem okulda hem evde çalışmayı seviyor mu? Cevap yes, he likes practicing his favorite subject both at school and at home. Şimdi uzun formda cevaplayın dedi ya, kısa formu yes he does olurdu. Onu istemiyor ama sizden. Uzun şeklini istiyor. İki numara. Why does Mary like her school? Mary neden okulunu seviyor? She likes her school because it has amazing teachers. Üç numara. How often does Mary's club meet? Ee, Mary'nin kulüp, e, kulübü ne sıklıkla toplanıyor? Mary's club meets every Tuesday. Once a week de yazabilirdiniz every Tuesday yerine. Dört numara. Is Adam's club studying less there this year? Adam'ın kulübü bu yıl daha az mı çalışıyor? No, Adam's club isn't studying less this year. They are studying hard. Studying konuşma şeklindeki studying çabuk söylüyor. G harfi telaffuz olunmuyor. Ama yazıda studying yazmamız daha iyi.
Beşinci soru. What is Mary's Club doing next month? Mary'nin kulübü önümüzdeki ay ne yapıyor? Mary's Club is organizing an environment day at a school and cleaning up their neighborhood. Şimdi gramerle ilgili sorularımız var. Complete the sentences with the present simple, geniş zaman, present continuous, şimdiki zaman, will, belirsiz gelecek, be going to, planlı gelecek. From the verbs given, verilen fiillere göre. Bir numara, look, that man is feeding the dog. Bak, o adam köpeklere yem veriyor. Bak diyor o an. Ee, o yüzden e, hani o an olduğu için present continuous kullanıyoruz. İki numara, do birds fly to hotter countries in the winter? Kuşlar kışın sıcak ülkelere uçuyorlar mı? Genel bir soru. Present simple kullandık. üç numara, this soup tastes awful. I can't eat it. Bu çorba çok kötü tat veriyor. Ben onu içemem, yiyemem. Arkadaşlar, taste tat vermek anlamında şu anki olay olsa bile ing almayan fiillerden, o yüzden present simple kullandık. Geniş zaman. dört numara, is Celia having breakfast in bed now? Şu an Celia yatakta kahvaltı mı yapıyor? Have yemek anlamında olursa ing alır ve şu an dediği için ve burada yemek anlamında olduğu için ing alıyor arkadaşlar. beş numara, I'm very angry with you. Sana çok kızgınım. I don't want to talk to you now. Yine want da istemek. E, şu an olsa bile hani burada now diyor ya, şu anki bir şey ama ing almaz. O yüzden buna da present simple kullandık. altı numara, e, my cousins are lying on the beach at the moment. Şu an kuzenlerim e, beach, şu, Türkçesi dilime gelmiyor. O e, deniz kenarında uzanıyorlar. Şu an olduğu için present continuous e, kullandık. Yani şimdiki zaman. yedi numara, my school is going to organize a festival next week. Gelecek içindir. Planlı bir olaydır. Is going to yapısı kullanıyoruz. Will değil. sekiz numara, the shops open at nine in the morning. Mağazalar sabah dokuzda açıyor, açar. Yine genel bir şey olduğu için present continuous, e, present simple yani geniş zaman kullandık. dokuz numara, I hope you will invite Walter to your party. I don't like e, him. Burada you won't invite olacak arkadaşlar.
Umarım e, davet etmezsin Walter'ı e, partine. Çünkü onu sevmiyorum. on numara, We are making a birthday card for dad. Baba için e, bir doğum günü kartı hazırlıyoruz. I'll help you. Cevabında diyor ki sana yardım ederim. O an alınmış geleceğe dair bir karar. O yüzden will kullanıldı. I'll, will'in kısaltılmış hali. beş numarada writing, paragraf yazmanızı istiyor. Plans and arrangements for next weekend. Önümüzdeki hafta sonu için planlarınızı ve e, hani organizasyonlarınızla ilgili bir şeyler yazmanızı istiyor. Sorular vermiş. Hani bu sorulardan tabii ki hepsini bir paragrafa sıkıştırın demiyor ama e, en azından beş sorudan dördü olsun. Benim e, paragrafıma göre yine dördü oldu ve going to yapısını kullanıyoruz çünkü planlı bir şey. Paragrafı zaten buradan okuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde örnek bir yazımız olabilir. Sadece burada hiking'in anlamını bilmiyorsanız doğada yürüyüş demektir arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Complete the dialogue. Konuşmayı tamamlayınız. Hello, how can veya how may I help you? Nasıl sana yardım edebilirim? You'yu fazladan yazmışım burada. Hi, what time does the next train to Bursa leave? Merhaba, e, Bursa'ya diğer tren ne zaman e, hareket ediyor? It leaves at two o'clock. Saat ikide terk edecek, hareket edecek. How long does it take to get there? Oraya varması ne kadar sürer? It's four hours to Bursa, sir. Efendim, oraya, Bursa'ya dört saattir. Can I have a ticket please? Bir bilet alabilir miyim? Single or return? Tek yön mü? Gidiş dönüş mü? Single please. Tek yön lütfen. How much does it cost? Ne kadar e, fiyatı ne kadar oluyor? It costs forty-five liras please. kırk beş lira lütfen. Here you are. Buyurun. Thanks. Teşekkürler. Bunu da böylelikle yapmış olduk arkadaşlar. Ee, her sınavla ilgili, sorularla ilgili herhangi soru varsa e, yorumlar kısmında bana ulaşabilirsiniz veya Instagram İngilizce Kralı sayfasından da bana ulaşabilirsiniz. Size sınavda başarılar diliyorum. Seviliyorsun kankam. İzlediğin ve dinlediğiniz için teşekkürler.